Kara Kartal Almanya kampında yeni sezon hazırlıklarına son sürat devam ediyor. Kampın 5. gününde esen sert rüzgarda siyah beyazlıları yıldırmadı. Türkiye Ligi'ni yakından tanıyan Şenol Güneş, Beşiktaşlı futbolcularla da birebir iletişime geçerek onlara doğrudan temas ediyor. Deyim yerindeyse Şenol Güneş futbolcularına bir baba gibi yaklaşıyor. Tecrübeli teknik adamın yüksek enerjisi futbolcuların da gözünden kaçmıyor. Siyah beyazlı oyuncular öğretmen gibi gördükleri teknik direktörlerinin ağzından çıkan her kelimeyi pür dikkat dinliyor. Şenol Güneş zaman zaman da saha kenarına geçip oyuncularını izliyor. Daha sonra mı? Yine dayanamayıp kendisini futbolcuların arasında buluyor. Kara Kartal güneşli günleri görebilmek adına Almanya'da yoğun bir kamp dönemi geçiriyor. Kampın ilk 5 gününe bakıldığında ise her şey yolunda gözüküyor.